Benim abim vardı ilk. O da bayağı yetenekliydi, hatta herkes benden daha yetenekli olduğunu söylüyor. Ama o şu an bıraktı. Babam ilk onu yazdırdı. Konya'da bir tane amatör kulüp vardı. Ben onu izlemeye gidiyordum abimi. Abimi izlemeye giderken işte o sırada kenardan ben de hafiften antrenmanlara katılmaya başladım. Öyle başladım. Şu ana kadar da böyle geldim buralara kadar. Var. Ben Ronaldo'yu beri onun videolarını izledim. Onun hareketlerini yapmaya çalıştım. Onun hareketlerini izleyerek dışarı çıktım, denedim. Onları yapmaya çalışarak büyüdüm hep o videoları izleyerek. Ronaldo o yüzden benim rol modelim. Ya ben burada büyüdüm, burada doğdum. Buranın çocuğuyum. O yüzden burada oynamak, buranın bir parçası olmak, burada maça çıkmak, burada bulunmak bile benim için çok heyecanlandırıyor. Her gün farklı bir heyecanla oynuyorum. Sonuç olarak burada doğdum, ailem burada. O yüzden burada olmak benim için çok heyecan verici her zaman. Beni genelde çok yetenekli olduğumu söylüyorlar ama doğru yerde doğru şeyi yapmam gerektiğini abilerim çok vurguluyor. Eğer onları da eğer yaparsan çok iyi yerlere gelebileceğimi söylüyorlar. Hep bu yönde bana konuşarak Soner abi olsun, şu an Ahmet abi olsun, hepsi bu yönde destek veriyor ne yapmam gerektiğini. Ben burada şampiyonluk yaşamak istiyorum. Ee, Konyaspor'da oynamak istiyorum. Oynayarak şampiyonluk yaşamak istiyorum inşallah. on dört yaşında giydim milli formayı. İlk İstiklal Marşı'nı okuduğumuzda bayağı işte on dört yaşında bayağı küçüktüm. Acayip heyecanlanmıştım. Benim için çok güzeldi yani. İnanılmaz bir histi. Anlatamam onu. Acayip bir şeydi. Çok garipti. Benim babam zaten futbol delisi. Küçüklükten beri zaten beni hep arabayla yedi yaşında başladık. altı yedi yaşında. Sürekli beni antrenmana götürüyordu. Bekliyordu. Sonra tekrar eve götürüyordu. Her gün bunu yapıyordu. Antrenman yeri de uzaktı. Annem olsun, babam olsun zaten hepsine çok sevgi besliyorum, sevgi duyuyorum. Onlar bana çok destek oluyorlar. Annem hemen babam anneme söylüyordu. Annem bana yemek hazırlıyordu. Hepsi bana çok yardımcı oldular zor günde. En kötü anımda bile onlar hep varlar abi. Onları çok seviyorum. Ben evet golü attım. En genç gol atan oyuncusu oldum buranın. Golü attıktan sonra gerçekten kendimi çok daha fazla özgüvenli hissettim. Yani çok daha farklı bir oyuncuymuş gibi hissettim. Çok daha güzel hissettim. Futbolculuğa böyle bir adım daha yaklaşmış gibi hissettim. Çok güzeldi. Tabii şu an pek şans bulamıyorum ama inşallah şans bulursam da en iyisini yapmak için hazırım. En iyi özgüvenli halimle en iyi şekilde hazırım abi. Formayı bekliyorum. En iyi oyun içi özelliğim dribbling yapmak. Geliştirmem gereken özelliğim de nerede pas vereceğimi, nerede dribbling yapabileceğimi öğrenmek. Ben buraya ilk çıktığımda on altı yaşında taraftarın desteğini o zaman hissettim. Benim zaten hayalimdi bu taraftarın önünde oynamak, bu taraftarın sevgisini hissetmek, burada olmak ve bu taraftarın sevgisini hissetmek gerçekten inanılmaz, çok güzel. Hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum.